Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağ. Bugün sizlerle birlikte Money Walls'ın yeni bir bölümüyle beraber- beraberiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün size Money Walls'ta e, nasıl e, artış map'inde nasıl yukarıdan lav dökülür onu göstereceğim size arkadaşlar. E, umarım e, like ve yorum atma, e, like ve yorumlarınızı eksik etmezsiniz. E, beni desteklemiş olursunuz. E, evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi e, e, tamamen obsidyenle kapan, kapanması yetmiyor arkadaşlar. Geliyorlar, yapıyorlar e, Diamond'dan. E, ondan sonra onlar onları on diamond kazma yapıyorlar. on tane diamond topluyorlar üşenmeden. Ondan sonra geliyorlar, kırıyorlar abi. Bunun üstüne bir de lav yapınca kırmak imkansız gibi bir şey oluyor onlar için. Aa. De tuğladayken de zor oluyor arkadaşlar. Siz yine obsidyen kitini almaya çalışın. Hmm. Hemen şöyle demirleri biriktirelim. Hmm. Siz saldırın abi. Noobsunuz siz abi. Abi harbi noob bunlar. Arkadaşlar e, demirleri böyle alın. Açlığınız olsa bir... Açlık olduğu zaman aslında daha kolay oluyor benim için de. Yavayı davayı davayı. Oo, alırım. İki stack mi alsam, bir buçuk stack mi alsam onu düşünüyorum da. İlk önce bir en iyi setimizi çekelim. Ee, <clears throat> Ama daha giymeyeceğim. Ama savaş başladığı gibi üzerimi değiştireceğim. Değiştireceğim dediğim direkt bunu giyeceğim. Ama şimdi giymeyeceğim. En güçlü kılıç. Aa, yapıştır. Yemek. Aa, yapıştır. Ee, arkadaşlar ben demirleri toplayayım. Siz buraları izlemenize gerek yok. Oha! Ana! Zombi çılgına döndü abi.
Evet arkadaşlar, ben iki stack demir yaptım. Hatta üçüncü stack'e bile geçmiştim ki iki tane zaten oldu. Stack'ten saymıyorum o yüzden. Ee, şunu şöyle yap. Şunu şöyle. Evet arkadaşlar. Ee, yukarıdan lava akıtacağız. Çok dikkatli izleyin arkadaşlar buraları. Ee, siz iki, benim gibi iki altmış dörtlük yapmamış olabilirsiniz. Ee, daha az yapmışsınızdır. Daha az demir harcamak istemişsinizdir. Şöyle yapacaksınız o zaman arkadaşlar. Allah, kazma yapmayı unuttum. Arkadaşlar hemen şurayı kırayım. Aa, hadi kırıl. Kırıl, lanet olsun. Tam altına koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir sıkıntı çek geç. Burayı koymanıza gerek yok. Şöyle atlayın. Arkadaşlar bazen yana koymayabiliyor. Direkt yanından koyabilirsiniz. Ben niye bunu koydum sonra? Ama şurayı kapatın arkadaşlar. Lan koyulmuyor. Ee, arkadaşlar ondan sonra şuraya atlayabilecek miyim? Hayır, hayır. Lanet olsun. Arkadaşlar e, benim kazma yapmam lazım. O yüzden öleyim. İki tane demir boşa gitti demeyeceğim. Arkadaşlar ben bir kazma yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fazlasıyla yaptım. E, on tane yetiyordu. Niye o kadar çok yaptım derseniz e, hemen e, fazla yemek yapmak için yirmi altı tane. İnşallah biz açız. Açız abi biz. Yapıştır. Kırın arkadaşlar buraları. Eğer ki öldüyseniz benim gibi kazma yapmayı unutup kırın. Şuraya bir tane koyun. Şuraya bir tane koyun. Ondan sonra bunlar akacak. Bu da ile akacaklar, evet. Evet. Ondan sonra durmadan blok koyun abi. Durmadan koy koy koy. Daha çok yayılmasını sağlayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lavımız akıyor. Abi arkadaşlar unuttum var ya. Arkadaşlar yanları böyle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.